Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mini GT Nissan Skyline R35 Nismo GT3 inceleyeceğiz. Kutumuz yine klasik Mini GT kutusu. Arkasında e, Nissan logomuz var. Hemen kutu açılımına geçelim. Bu normal Mini GT ile göre bayağı detaylı. Yani aslında biraz daha detaylı ve daha kalıplı bir model. İşte e, Plex kutumuzda böyle duruyor ve şu şekilde hemen Çıkaralım arabamızı. İşte karşınızda Nissan Skyline. Ön farlarımız yine plexi. Kaputumuz çok detaylı. Logolarımız falan hepsi mevcut. da bir GT3 yazımız var. Nismo yazıyor burada da. Tekerleklerimiz yine klasik Mini GT kavuçuk. Çok belli olmuyorlar. Arkada kocaman bir spoilerımız var ve yine far detaylarımız. İşte logomuz falan hepsi mevcut. Burada bir Nismo yazımız var. Evet şu an belli oldu. Diğer tarafımızda yine aynı böyle üst tarafımızda böyle bir havalandırma çıkışı var ama kapalı açılmıyor. Altımız ise çok detaysız. Yani diğer Mini GT'leri bile nazaran çok detaysız. Ama yine gayet güzel bir model ve karşınızda Mini GT R35.